İbrahim Aleyhisselam ve Kenan oğlu Nemrud. Kenan ile oğlu Nemrud Babil diyarında yaşarlardı. Babil Bağdat yakınlarındaydı. Nemrud çok zulüm edici bir padişahtı. Puta tapardı. Kendisinin ise kendine has putları vardı. Altından, gümüşten, kızıl yakut ve incilerle ve, ve türlü türlü cevherlerle bu putları süsletmişti. Nemrud'un Azer adında bir veziri vardı. Nemrud'un hazineleri ve definelerinin çoğu onun elindeydi. Nemrud onu çok hoş tutardı ve kendisini çok severdi. Azer İbrahim'in babasıydı. on ikinci atada Nuh peygambere bağlanırdı. Rivayet edilmiştir ki dünyada dört padişah hükmetmiştir. Bunların ikisi hak dinindeydi. Hak dininde olanlar Süleyman peygamber, Zülkarneyn'di. İkisi de kafirdi. Birisi Nemrut, birisi de Buhtun Nasır'dı. Kimileri de şöyle der: Nemrut yedi iklime hükmeden değildi. Yalnız Babil ülkesine padişah olmuştu. Nemrut hükümdar olunca tahtına oturup halka çok zulümler yaptı. Halkın beğenmeyeceği işler yapmaya başladı. Bir gün memleketin uluları, yıldızlara bakanları, bilginleri toplanıp Nemrut'un yanına geldiler. Bu yıl içinde kitapların gösterdiğine göre hükmettiğin ülkenin içerisinde bir erkek çocuk dünyaya gelecek, senin dinini beğenmeyecek, batıl diyecek, putlarımızı kıracak ve senin saltanatını elinden alacak. Bütün mülkünü kendi avucunun içerisine tutacaktır. Hem de sen onun yüzünden helak olacaksın dedi. Nemrut bu sözleri işitince çok üzüldü. Hükmü altındaki ülkelere adamlar gönderdi. Sıkıca emirler verdi ki hangi kadın çocuk doğuracaksa bir deftere yazılsın. Dikkat edilsin, eğer erkek doğurursa hemen öldürülsün. Kız doğurursa dokunulmasın. Böylece her hamile kadın gözetildi. Eğer erkek çocuk doğurmuşsa onun çocuğunu öldürdüler. Bu hal İbrahim'in anasının gebeliğine kadar sürdü gitti ve bir gece İbrahim doğdu. Fakat anası oğlan doğurduğunu gizledi. Gelen adamlara çocuğum öldü diye haber verdi. Onlar da onun oğlunu almaktan vazgeçtiler. İbrahim'in anası oğlunu geceleyin aldı, götürdü, bir mağaranın içine sakladı. Doyuncaya kadar emzirdi. Sonra da mağaranın ağzını büyük bir taşla kapattı. Ne konu komşu ne de Babil halkı bunu sezmesinler diye üç gün oraya gitmedi. Üç günden sonra varayım oğlumu göreyim, acaba sağ mı öldü mü diye bileyim dedi. O mağaraya gelince İbrahim'in sağ ve selamette olduğunu gördü. Parmağını ağzına almış emiyordu. Hak Teâlâ onun rızkını parmağından vermişti. Oğlunu hemen yerden kaldırdı. Doyuncaya kadar emzirdi. Yine mağaranın ağzını kapatarak evine döndü. Ve bu hal bir yıl boyunca böyle devam etti. Her zaman gizlice gelir, oğlunu emzirir, sonra yine geriye evine dönerdi. Ve bu hali kimseye söylemez ve duyurmazdı. Hatta kocası Azer'e de söylemedi. Belki Nemrud'a gider haber verir diye. Azer ise evinde put yapar satardı. Bu putların parası ile geçimini sağlardı. Kendi kendine, kendi el emeğimle geçiniyorum, bu helal bir paradır, devlet parasına elim uzanmıyor derdi. Öte yandan İbrahim Allahu Teala'nın emri ve yardımı ile büyüyordu. Bir günde bir aylık çocuk kadar ve bir ayda başka çocukların bir yılda büyüdüğü kadar büyümüştü.
Böylece on beş aylık olmuştu ki sanki on beş yaşında bir erkek çocuğu gibi görünüyordu. Bir geceydi. İbrahim'in annesi onu emzirmeye gelmişti. Çünkü gündüzleri gelmekten çekiniyordu. İbrahim'i kucakladı, emzirdi. Sonra da mağaradan dışarı çıkardı, oturttu. İbrahim başını göğe kaldırdı, yıldızları gördü, şaşırdı kaldı. Gönlünden acaba bu göğü bu kadar büyüklükte kim yaratmıştır, bunun sahibi kimdir diye düşündü. Sonra ansızın büyük bir yıldıza gözü ilişti. İşte benim Rabbim, Rabbim budur diye mırıldadı. Rivayet edilir ki İbrahim'in görüp de Tanrı budur dediği yıldız müşteri yıldızlarıydı. Az sonra o yıldız dolanıp kaybolunca ben batan şeyi sevmem, nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Gece bastığı zaman İbrahim bir yıldız görmüş, Rabbim bu mu demiş ve yıldız batıp kaybolunca da ben batan şeyleri sevmem demişti. Enam suresi ayet yetmiş altı. Hazreti İbrahim bu hal üzerine durmayıp doğup sonra yine geri batan bir şey Rab olamaz dedi. Biraz sonra ay doğdu. İbrahim onun evvelki yıldızdan daha parlak olduğunu görünce işte Rabbim budur dedi. Fakat evvelki yıldızlar gibi batıp gidince Rabbim bu da değildir dedi. Hazreti İbrahim'in anası o gece evine gitmeyip İbrahim ile birlikte sabahlamıştı. Sabah olup da güneş doğunca güneşe baktı. Bu onlardan daha büyük, parlaklığı onlardan çok. Olsa olsa Rab budur dedi. Ama güneş de gitmişti. O zaman İbrahim bunların hiçbirisi Tanrı olamaz. Bunlar benim Rabbim değildir. Bunları da yaratan yüce bir Tanrı var. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Ben varlığımı gökleri ve yeri yaratana çevirdim. Ben müşriklerden değilim. Enam suresi ayet yetmiş dokuz. Ve İbrahim ben o gökleri ve yeri yaratana açıktan iman getirdim. Ona ortak koşamam dedi. Hemen o dakikada Hazreti İbrahim'in kalbinde Allah'ın birliği ağacı büyüyüp dal saldı. Anasına ya ana beni buradan çıkar, Rabbimi ararım dedi. Anası onu aldı evine getirdi. Bu gizli olayı kocası Azer'e bildirdi. Onu nasıl sakladığını, gecelere gidip nasıl beslediğini anlattı. Azer İbrahim'in yüzüne şefkatle baktı. Gönlüne evlat sevgisi düştü. Onu hoş tuttu. Nemrud'a benim bir oğlum var. Çok zaman evvel gurbet ellerine gitmişti. Yine dolandı geldi dedi. Azer altın, gümüş ve ağaçtan putlar yapıp sattığı için oğlu İbrahim'e bunlardan verir, çarşıda pazarda sattırırdı. İbrahim ise bu putlara çok kızar ve kızdığı için de boğazlarına ip takar, yerlerde yüzüstü süründürürdü. Ve bu putlardan her kim satın almak isterse ona, bu putların hiç kimseye bir faydası yoktur, ziyandır derdi. Kafirler ona zahmet çektiğini anlayarak acırlardı. Putları kırıp yere düşürdüğü için de babasının hatırını saydıklarından şikayette bulunmazlardı. Ne para istese hemen vererek putları elinden çabucak alırlardı. Kafirlerin bir adeti vardı. Evlerinde ne yemek pişirseler bir parçasını da putlara ayırırlardı. Götürür yemeğini putların önüne koyarlardı. Sonra o yemeği bekçiler yerdi ya da garip ve yoksullara verirlerdi. Her ne zaman Azer puthaneden çıksa İbrahim içeri girerdi. O putların önüne konulan yemekleri görür putlara, haydi yiyiniz içiniz, Ama niye yemiyorsunuz? Ama niye yemiyorsunuz der, putların yüzünü yiyeceklere sürer, sonra da onları tekmelerdi. Sonra da yerlerde sürür, su kenarlarına götürür, yüzlerini suya basardı. Haydi içiniz, niye içmiyorsunuz derdi. Onları tartaklardı, sopalardı. Kafirler putları İbrahim'in elinden kurtarırdı ve ya İbrahim, bizim tanrılarımızı niçin döversin, onları niçin incitirsin, eğlenceye alır alay edersin derlerdi. O da çünkü bu çok güzel yemekler önlerinde duruyor da yemiyorlar, suya götürürüm su içmezler, nasıl dövmeyeyim onları diye cevap verdi. Kafirler ya İbrahim bunlar ne yemek yiyebilir ne su içebilir deyince o da şu cevabı verdi. Yemek yemeye ve su içmeye gücü olmayanın, bir iş yapmaya kudreti olmayanın tanrılığı olur mu? Yoksa başka bir kimseye yardımı mı dokunur derdi. Kafirler İbrahim'in bu sözlerine dayanamadılar, babası Azer'e söylediler. Azer oğluna çok kızdı. Hazreti İbrahim kaç kere babasına böyle sözler söylediyse babası kendi aklına cevaplar verirdi. Azer oğlu İbrahim'in kendisine uymadığını görünce ve ona söz anlatamayacağını anlayıp hükümdar Nemrut'un yanına geldi. Ona ey hükümdarım, benim oğlum kadrimi bilmiyor, putlarımıza kötü söz ve hakaret ediyor, onlara saygı ve sevgi göstermiyor. Bunu hükümdarımız birkaç gün tapınağa göndersin, oradaki ulu putlarımızı tanısın, yola gelir dedi. Nemrut da İbrahim'i büyük puthaneye gönderdi. Orası öyle bir puthaneydi ki kızıl, yakut ve incilerle, gümüşlerle süslenmiş putlarla doluydu. Nemrut bu tapınakta hizmet eden kimselere bu çocuğu alın puthaneye götürün. Benim o en büyük putuma secde ettirin, sizinle birlikte kalsın, o putlara kulluk etsin, edep hizmet yolunu öğrensin dedi. İbrahim'i hemen aldılar, puthaneye götürdüler. Ona öğüt ve nasihatlarda bulundular. İçeriye girdiklerinde en büyük puta secde et dediler. İbrahim puthanenin kapısından içeri girince Hak Teâlâ'ya ellerini kaldırdı. Ya Rabbi, benim yüce yaradanım sensin ve bütün bu yaratıkları sen yarattın dedi. Büyük puttan yüz çevirdi. Allahu Teala'ya secde etti. Sonra tapınağın bir köşesine çekildi, sessizce durdu oturdu. Halk bu çocuk delidir dediler. Nitekim Kur'an-ı Kerim şöyle buyurur. İbrahim yıldızlara baktı, hoş bir halim yoktur hastayım dedi. Kavmi yüzlerini çevirip gitti. Saffat suresi ayet seksen sekiz doksan. O zamanın halkı yıldızlara bakarak hüküm çıkarırlardı. Yıldızlara göz atar, takvimlere bakarlar, yıldızların hükmü neyse ona göre amelde bulunurlardı. Oysa İbrahim hasta değildi ve hastalığı da yoktu. Yıldıza bakıp hastayım demesinin sebebi ötekilerin sözüne inanmadığı içindi. İbrahim yıldızlara bakıp da söyledi, sansınlar diyeydi. Kimileri İbrahim bu yalanı kendisini bayram yerine götürmesinler diye söyledi derler. Yine derler ki İbrahim üç yerde yalan söyledi. Birisi Mısır firavununa karısı Sare'yi elinden almak istediği zaman, Firavun bu kadın neyindir diye sordu. O da kız kardeşimdir diye cevap verdi. İkincisi de putları kendi eliyle ve balta ile kırdığı zaman bunları kim kırdı sorusuna işte bu ulu putlar kırdı demişti. Bir de bugün hastayım diyerek doğruyu söylememiş oluyordu. Gerçi bu sözler yalandı. Fakat her birisinde bir tür mana ve iş vardı. Şimdi de iş bitirmek için yalan söylemek bugün de caizdir derler. Zaten İbrahim'in o sözleri gerçekte yalan değildi. Hiç halim yok hastayım demesinden Murat kafirlerin kötü işlerinden kaçınıp gönül hastası olmuştu. Karısı Sare'ye kardeşim demesi de yalan değildi. Dinde kardeşlik vardı. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Müminler dinde kardeşlerdir. Hucurat suresi ayet on.